Beni de bir al.
Geç.
Yani salatadan hiç kimse yemedi.
Al abi.
İbrahim abi gözüm arıyor. Her çarşamba gelirdi diyorum. Necmettin'e onu konuşuyordum.
Karşıdan başla da.
Kapıdan sen geliyorsun.
Kızılay tarafından geldim. İskin şeyi var.
Ahmet Bey, Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Ahmet Bey.
Canım çok teşekkür ederim.
Ahmet'im sen getirdin.
Şimdi televizyon açtım bir
Afiyet olsun arkadaşlar.
Allah razı olsun. Bal şeker olsun. Ahmet'in ruhuna değsin.
Evet.
İstanbul'da minibüsleri cayır cayır yakıyorlar. Sivil polisler geliyor her gün bir tane. Yaptığı hata, yolcu durdu, alıp girme, dindirme.
Ergun Bey afiyet olsun. Mustafa abim afiyet olsun. Kadir Efe afiyet olsun. Kadir Efe. Ömer abicim afiyet olsun. Çekiyorum abi. Peki abi.
Yemekten sonra bir iki tane anlat. Kulağımı pasar. Ne? Geldi, arabayı taktı. Onun kulağı duymaz.
Afiyet olsun.
Görmez ancak
Sağ olun, elinize sağlık.
Öyle bir adam da
Sen Hacettepe'li Albay Cemal'i tanıyor musun?
Gizliyorlar. Kaynak kaynak. Kaynak da bulamıyor çünkü her şeyi sattı.
Orhan abi afiyet olsun.
Çektin mi abi?
Helal helal de. Götürüyor götürüyor. Afiyet olsun arkadaşlar.
Söylemeyi.
Birader afiyet olsun. Afiyet olsun.
Efendim ben de bir cümle konuşayım. Bu yemek için kim tertiplediyse onun babasına rahmet diliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Allah kalanlarına ömürler versin diyorum.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Şuraya bir misafir daha geliyor.
Abi başın sağ olsun. Başarıların devamını diler. Devamını kazandı diliyoruz ama. Teşekkürler.
Abi herkes mesaj bıraktı. Mesajlı oldu biraz.
İyi olmuş.
İşine gelince yok.